Şimdi bu gençler, liseli gençlerin orada bulunuyor olmaları çok açık ve nettir. Haklı bir amaç için orada onlar bulunuyorlar. Peki Sayın Başbakan'ın, daha doğrusu sorulması gereken soru şudur. Sayın Başbakan'ın oraya göndermeyi düşündüğü 5 bin, 10 bin genç ne için orada bulunacaktır? Yani bu liseli gençler haklı bir şekilde mağduriyetlerini dile getiren bu gençlerin, haklı bir amaç için orada bulunan gençlere karşı bu 10 bin kişi neyi gerçekleştirmek için orada bulunacaklardır?
İşte Sayın Başbakan'ın dediği de onlar bu nedenden dolayı yürümüyorlar. Provokasyon olduğunu tabii ifade ettiğin daha önce de ifade etti aslında. Hani evet. MHP'nin tabii sahip çıkmasını burada görüyoruz evet bu gençlere, ama bir de şundan bahsetmek istiyorum. Biraz önce söylediniz ya, aslında Bozkurt tarihsel Türk tarihinde önemi taşıyor. MHP'nin bunu sembol olarak ve işaretinde de kullanması sürecini de bir kısaca anlatabilir misiniz?
Tabii bu süreç işte Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin 1969 Adana Kongresi'nde Milliyetçi Hareket Partisi adını alışıyla beraber başlayan bir süreç.
Seyircilerimize de hatırlatalım.
1969 Adana Kongresi'nde Cumhuriyetçi Köylü Millet Partisi'nin ismi Milliyetçi Hareket Partisi ve amblemi 3 hilal olarak kabul edilmiştir. Ve yine o kongrede de gençliğe, gençliğin sembolü olarak da hilal içinde Bozkurt.
Bozkurt'tu değil mi?
Evet, bu tarihsel özelliklerinden dolayı, bu tarihsel arka planından dolayı Bozkurt olarak kabul edilmiştir. Biliyorsunuz hilal İslamiyeti ve Bozkurt da o tarihsel süreç içerisindeki devamlılığı ve yaygınlığını dikkate aldığımızda Türklüğü temsil etmesi bakımından işte bizim Türk İslam ülküsü diye ifade ettiğimiz anlayışı yansıtması bakımından bu figür
Benimsendi.
Milliyetçi Hareket'in, daha doğrusu Ülkücü Hareket'in gençliği tarafından benimsenen, kabul gören bir sembol olmuştur.
Peki siz uzun yıllarda biraz önce de aslında sohbetimize de aktardınız. Ülkü Ocakları Genel Başkanlığı yaptınız. Bir de ne zamanlar onları da isterseniz seyircilerimize hatırlatalım.
97-2003 yılları arasında yaptım.
Evet, bu süreçte şimdi baktığımız zaman ülkücü gençler arasında tabii bakıldığı zaman eskiden iyi bir geçmişi yokmuş gibi gözüküyor. Tabii daha sonradan işte hep açıklandı. Bunlar ülkücü gençler değil denildi. Bazıları ülkücü gençler olduğunu söyledi. Şöyle ki elinde sopalı, işte etrafa ya zarar veren ya da zarar vermek isteyenleri koruyan, kollayan da aslında bir tarzı da vardı. Hep bunlar anlatıldı bunlar. Fakat daha sonra bir değişime uğradı. Bu değişime ne zaman uğradı? Bu tabandan gelen bir istek miydi? Yoksa MHP'nin bu değişimi kabul etmesinin nasıl bir süreci oldu?
Tabii bu aslında uzun.
Neden böyle bir algı oldu daha doğrusu?
Evet, tabii bu uzun bir mesele. Ve hakikaten de ülkücülerin, ülkücü hareketin ve dolayısıyla Milliyetçi Hareket Partisi'nin yıpratıldığı, bu vesileyle, bu yolla yıpratıldığı bir husus bu mesele. Niye böyle bir algı oluşmuştur diye baktığımızda Bir taraftan medya tarafından maalesef, basın yayın organları tarafından, televizyonlar tarafından son dönemde ama daha önceki yıllarda yazılı, evet, medya tarafından sadece tek taraflı bir şekilde bütün hadiselerin müsebbibi olarak ülkücülerin gösterildiği bir süreç yaşandı.
Önceki yıllardan bahsediyorum.
Yani düşünün ki 1980 öncesi, 1980 öncesinin şartlarında işte öğrenci grupları arasında ideolojik bir kamplaşmanın yaşandığı, yani dünyada soğuk savaşın olduğu ve o soğuk savaşın Türkiye şartlarında çok sıcak bir şekilde cereyan ettiği bir dünya konjonktüründe bir mücadele yaşanmıştır.
Evet.
Ve bunda iki taraf vardır esas itibariyle, işte sol ve sağ diye nitelendirilen ama ülkücü hareket açısından baktığımızda ülkücü hareket o dönem itibariyle bana göre aslında tarih tarafından da haklılığı kabul eden, kabul gören, kabul edilen bir mücadele yürütmüştür Ülkücü Milliyetçi Hareket. Ama bu mücadelesi, Ülkücü Hareket'in bu mücadelesi biraz önce ifade ettiğim gibi özellikle medyanın hem mutfağında hem de medyayı yönetenlerin Marksist bir, evet hayır, Marksist bir, bu bir realite olması bakımından söylüyorum.
Gene mi medya suçlu diyorsunuz?
Marksist bir kökenden geliyor olmalarının da bana göre bunda çok büyük etkisi vardır.
<laughs> Peki yani burada bir değişim yok mu?
Burada tek taraflı, hayır burada bir tek taraflı bir ülkücülerle ilgili bir algı yaratılmıştır toplumda. En azından bir kesiminde toplumun, tamamında elbette ki değil. Bizim her zaman söylediğimiz bir husus olmuştur. Bizi tanımlamayın, tanıyın diye. Yani ülkücü hareketin gerçeği, ülkücü hareket realitesi başkalarının tanımlarıyla tanıtılmıştır insanlara.
Peki kendini tanıtamamış olabilir mi?
İşte bunda bizim medya noktasında belki yetersiz oluşumuzun, o imkanları yeterince kullanamıyor oluşumuzun da bir etkisi olmuştur. Ama zaman içerisinde hem insanlarla yüz yüze geldiğimizde ya çeşitli programlar, çeşitli organizasyonlar içerisinde karşılaştığımızda kendimizi rahat ortamlarda ifade etme şansını bulduğumuzda da oluşturulan bu imajı yıkma konusunda da önemli mesafeler kat ettiğimizi ben düşünüyorum. Şimdi tabii bu biraz sorunuz çerçevesinde, yani ülkücü hareket aslında şöyle söyleyebilirim.
Evet.
Yani her dönemde şartlar neyi gerektiriyorsa o şartların gerektirdiğini en güzel şekilde yerine getirmenin gayreti içerisinde olan bir harekettir. Şimdi 12 Eylül öncesini düşündüğünüz zaman bir antikomünizm ya da ekseninde şekillenmiş diyelim, daha doğrusu belirleyici karakteri olarak ön plana çıkmış bir vasfı olarak bu öne çıkmıştır. Ama mesela 94 Kongresinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin rahmetli Türkeş başbuğumuz Alparslan Türkeş Bey kongreyi Nazım Hikmet'in bir şiiriyle açmıştır. Kongrenin açış konuşmasını Nazım Hikmet'in bir şiiriyle yapabilmiştir. Yani o dönemin şartlarına göre Ülkücü Milliyetçi Hareket de kendisini her zaman konumlandırmıştır. Ve Esas itibariyle tabii milliyetçi ülkücü hareket dünyayı Ankara merkezi, dünyayı Ankara merkezinden bakan ve dünyayı Türkçe okuyan, yeni bir medeniyet hamlesi iddiasında olan bir hareket olması bakımından o şartların gerektirdiği biçimde mücadelesini, davasını yürüten bir hareket olmuştur. Yani böyle baktığımız zaman toplum değişiyor, anlayışlar değişiyor.
Evet.
Dolayısıyla ülkücü hareket de başkalaşmadan o değişim süresi içerisinde, evet, ama başkalaşmadan, yani kendi özünü de tabii kendi özünü, öz değerlerini, öz ve kök değerleri bizim dediğimiz değerlerini muhafaza ederek, koruyarak, çünkü biraz önce ifade ettim, değişim kaçınılmaz bir süreçtir, bir gerçektir.
Kendini değiştirdi o zaman. Başkalaşmadan. Yani sonuçta kendi özünü koruyarak bir değişime uğradı diyoruz.
Bu değişimle beraber anlayışlar da değişiyor, ihtiyaçlar da değişiyor, yeni yorumlara ihtiyaç duyulabiliyor. Ülkücü hareket de ideolojik bir hareket olması bakımından bu değişen dünyayı ve şartları biraz önce ifade ettiğim o çerçeveden, yani Ankara merkezli ve Türkçe bir bakış açısıyla yorumlamıştır, algılamıştır, kavramsallaştırmıştır ve dolayısıyla bu işte bazıları tarafından bir değişim olarak da algılanabilmiştir.
Değişim olarak algılamıştır. Peki bu değişimi acaba ülkü ocakları hemen yapabildi mi? Yani nasıl anlatıldı? Kısaca onu da anlatabilir misiniz?
Yani ülkü ocakları biraz önce ifade ettiğim gibi o algıları kıracak çok ciddi şeyler olmuştur.
Evet.
Zaman zaman işte bir takım etiketler ülkücü harekete yapıştırılmaya çalışılmıştır.
Bunlar nelerdi mesela? Bıyık ve hani onlardan bahsediyoruz sembol olarak.
Hayır, onlardan mesela işte geçtiğimiz yıllarda ülkücü mafya diye bir takım yanlış ifadeler kullanılmıştır ama zaman içerisinde bunların böyle olmadığı, bunların ülkücü hareketi yıpratmak için ki biraz önce ifade etmeye çalıştım.
Evet.
Ana stratejisi olarak ülkücü hareketin mücadelesi doğru olan bir mücadele ve bu doğruluk da tarih tarafından kabul edilmiş bir mücadele olduğunu biz düşünüyoruz. Ama bu mücadele içerisinde zaman zaman yanlış işler yapanlar da elbette olabilmiştir.
Bunlar
Koskoca bir camiayı dikkate aldığınızda ama bütün bunları sabırla ve onlara karşı gerçekten tavizsiz bir mücadele ortaya koymak suretiyle bu algının aşılmasında önemli mesafeler kat edildi.
nasıl ayrıştırıldı mesela?
Bunda da rahmetli başbuğumuzun o son dönemlerinden başlayarak Genel Başkanımızın ortaya koymuş olduğu tavrın çok önemli olduğunu ben düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Peki bu arada biraz önce de görüntülerimizi başlangıçta gördük ama şimdi de Sivas'tan bir görüntümüz var. Çok kısa bir görüntümüz. Onu da bir izleyelim. Sivas'ta 10 Nisan'dan bu görüntülerimiz. Sanırım ekranda göreceğiz birazdan. O görüntüler üzerine de kısaca bir görüşeceğiz. Evet, şuradaki görüntüler.
Evet, bu görüntülerde 10 Nisan Sivas'tan dedik. Sivas'ta polis haftasına slogan atan özel harekatçıları görüyoruz. Bununla ilgili bir bilginiz var mı? Bu nasıl oldu, nasıl, neden bozkurtlar diye bağırıyorlar bir anda?
Tabii bunu ben de medyadan takip ettim. Aslında Bozkurt'la ilgili söylememiz gereken bir husus daha var. O da bizim o tarihsel sürecimiz içerisinde Bozkurt figürünün öne çıktığı dönemler hep milletimizin çok zorda kaldığı dönemlerde ortaya çıkan bir figür olmuştur. Yani işte diyelim ki Ergenekon'dan çıkışta demir dağlara eritilmiş bir yol bulunması lazım. Orada bir Bozkurt yol gösteriyor. İşte bir başka örnek verecek olursak Türk milletinin çok zor bir döneminde, işte bütün yedi düvelin üzerimize çullandığı bir süreçte Mustafa Kemal Atatürk gibi bir bozkurt çıkmış ve Türk milletine yol ve yön göstermiştir. Dolayısıyla böyle milletimizin zor süreçlerinde, tarihsel süreçlerinde her zaman bir bozkurt çıkmıştır. Mesela Kıbrıs'ta yaşayan soydaşlarımız açısından baktığımız zaman orada onların o zor dönemlerinde bir var olma mücadelesi verdikleri bir dönemde kurulan TMT, Türk Mukavemet Teşkilatı'nın da amblemi Bozkurt'tur. Şimdi meseleye böyle baktığımız zaman, bu tarihsellik perspektifinden baktığımız zaman yine milletimizin zor bir döneminde. Nedir bu zor dönem?
Buna bağlıyorsunuz. Bu zor döneme bağlıyorsunuz.
Evet, ona bağlıyorum. Çünkü gerçekten de terörün çok yoğun bir şekilde arttığı, terör faaliyetlerinin arttığı bir dönemde özel harekat timleri, polisleri hakikaten teröre karşı o zor dönemde çok başarılı bir mücadele yürütmüştür. Aslında ben böyle değerlendirilmesini istiyorum.
Evet.
Çünkü biraz önce söyledik, yani Bozkurt sadece ülkücülere ait bir sembol değildir.
Türkler tarihine aittir diyorsunuz.
Türk milletinin tarihimizden gelen bir sembolüdür.
Peki, kısa bir reklam arası, ardından Hayatın İçinden programı devam edecek. Hayatın İçinden programından merhaba sayın seyirciler. Bugün Bozkurtları konuştuk aslında. MHP İstanbul 3. Bölge 2. Sıra Milletvekili adayı Atila Kaya, İstanbul Milletvekili MHP konuğumuz oldu. Kendisine Türk tarih ve kültüründe Bozkurt'un önemini sorduk, evet, anlattınız. Peki son olarak şundan bahsediyorduk. Ülkücüler kabuk değiştirdi mi diye son soruyu da sorayım ben size. Bu değişimi biraz anlattınız çünkü, net olarak alırsam.
Yani işte biraz önce ifade etmeye çalıştığım gibi başkalaşmadan bir gelişme elbette ki ülkücü hareket içerisinde de yaşandı.
Hı hı.
Ve Türkiye'nin şartlarını dikkate aldığımızda ve geçmişten çıkarılan o tarihsel olarak yaşanan hadiselerden çıkarmış olduğumuz dersler ve tecrübelerin de ışığında özellikle Genel Başkanımızın gerçekten de Türkiye'nin çok kritik dönemeçlerinde, kritik noktalarında ortaya koymuş olduğu politikalar, ortaya koymuş olduğu tavırlar toplumsal barışın, toplumsal kardeşliğin, toplumsal huzurun yerleşmesi ve gelişmesine önemli katkıları olmuştur. Ve Genel Başkanımızın aslında bu tavrı da toplum tarafından da gereken kıymette buna verilmiştir, değerde verilmiştir. Gerçekten de çok gergin, çok hassas süreçlerin yaşandığı dönemlerde Genel Başkanımız ülkücü hareketin, ülkücü gençlerin her türlü tahrikten, her türlü provokasyondan, ki zannediyorum bugün de yine bir açıklamasında bunu bir kere daha hatırlattı.
Evet.
Her türlü provokasyondan, her türlü tahrikten ve her türlü yanlış anlaşılmaya sebebiyet verecek olayların dışında olması konusunda çok ciddi, sabırlı ve zorlu bir evet mücadelesi olmuştur.
Peki. Dikkatli olunması gerekiyor diyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ediyorum aktardıklarınız için.
Ben çok teşekkür ederim.
Sayın seyirciler, bugün konuğumuz MHP İstanbul 3. Bölge 2. Sıra Milletvekili adayı Sayın Atila Kaya'ydı. Tekrar görüşmek üzere diyoruz. Hoşçakalın.